Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bugün Bibi çıkardım. Bibi ile bugün Bibi bir on veya beş rütbe yapacağız arkadaşlar. Belki yedi bin sekiz yüz kupa olurum. Neyse hadi başlayalım. Bibi ile birazcık oynayalım. E, bu arada arkadaşlar ben e, şey dün yine ay, ay, ayağımı çatlatmışım. on bir gün alçıda kalacak. Yani şu anlık ayağım alçıda. Ama olsun, on bir gün sonra yine bir şey olmayacağını bildiğim için. Ups. Gol. Tamam ya. Bu arada arkadaşlar ben bebeği daha yeni çıkardığım için pek oynayamıyorum. Ah be. Evet. Şimdi kazandık. Hiç editlemeden geçeceğim arkadaşlar bu videoyu. Çünkü çok uzun sürüyor. O yüzden pek editlemeyeceğim. Yani arkadaşlar bir gün kesin Among Us videosu gelecek. Çünkü şu anlık e, Among Us'ım güncel değil, o yüzden.
Of, ayağım acıdı. Evet arkadaşlar, iki maç, son iki maçım kaldı. Ondan sonra videoyu bitireceğim. altı dakikayı geçecek. Bu arada arkadaşlar, e, benimle Piper versus şey yapmak istiyorsanız ben bir tane takım kodu oluşturacağım. Siz onu girin. Bana gelebilir. Ups. Evet. Şöyle böyle bir kere de şöyle ulti iyi gelmedi. Bu arada arkadaşlar en çok hangi karakteri istiyorsunuz ona şey yazabilir misiniz? E, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bir de aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız efsane olur. Lan. Ah. Uzatmalar. Şöyle bakalım. Lan. Lan vur, lan vur. Arkadaşlar bana. Evet arkadaşlar yenildik. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben daha yeni kalktığım için.
Bu arada arkadaşlar yine kaçıncı sınıfsınız falan söyler misin? Merak ediyorum. Merakımdan. Yani isterseniz sormayabilirsiniz. Hemen söylemeyebilirsiniz. Yani hiç gerek yok. Evet. Arkadaşlar bu maç son maç olacak. Ondan sonra size sekiz bin kupa ya, yap, yaptığım zaman video çekeceğim. Son, son kupalar kadar videoyu devam ettireceğim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın. See you. Görüşürüz. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. See you later. Sizi seviyorum. I love my.